12 tane doğal çimin olması, 2 tane suni çimin olması futbol takımları için inanılmaz bir cazibe merkezi olmuştur. Termal otellerinin olması, gastronomi şehrinin olması kulüpleri buraya çekmiştir. Toplamda biz bu sene 60'a yakın takım bekliyoruz. Ki Rusya'dan, ki Arabistan'dan, ki Birleşik Arap Emirlikleri'nden, ki Fas'tan, yabancı ülkelerden dahi takımlar rezerve etmişler.
Tabii iklim olarak gece ile gündüz arasında bizim Afyon iklimi de 17-18 santigrat derecelik bir ısı farkı olduğundan dolayı görüştüğümüz takımların teknik direktörleri ve yöneticileri Afyon'u bunun için tercih ettiklerini, statlarımızın çok güzel olduğunu, alanların çok güzel olduğunu, otellerle stat arasında, spor kompleksimiz arasının yürüme mesafesinde neredeyse olduğunu ifade ettiler. Özellikle ondan dolayı tercih ettiklerini ifade ettiler.
Güzel bir kamp geçiyor şu anda. Kampımızın sonlarına doğru geldik. Yakında maçlarımızla başlayacağız. Burada hem güç depoluyoruz hem de taktik, teknik anlamda, pozisyon bilgisi anlamında çalışıyoruz.
Bir sıkıntımız yok. Saha zeminleri gayet iyi. Ki yoğun bir dönem. Bu dönemde saha zeminlerinin bu durumda olması beni mutlu etti açıkçası.
Saha zeminler de dört dörtlük, zaten onun için tercih ediyoruz. Geçen sene gelmiştik. Geçen sene geldik, takımımız şampiyon oldu. İnşallah bu sene de başarılı bir sezon geçiririz.
Geçen yıl da buradaydık. Genelde de zaten Afyon kampını tercih ediyoruz. Hem çok fazla saha olmasından dolayı hem çok fazla otel olmasından dolayı çok fazla takımla iç içeyiz burada. Yani arkadaşlarımız da oluyor veya hazırlık maçlarında da çok fazla takımla hazırlık maçı yapabiliyoruz.